Evet muhteremler, inşallah bugünkü mevzumuzda rızık ile ilgili, Cenab-ı Hakk'ın rezzak oluşuyla ilgili bir mevzuyu işlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Mevlamız buyuruyorlar, Bismillah. İnne rabbeke yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yakdir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. Muhakkak ki senin Rabbin rızkı dilediğine genişletir, dilediğine daraltır. O kullarından haberdardır, onları görendir. Cenab-ı Hak böyle ferman buyuruyor. Rezzak olan Allah'ımız birçok ayeti kerimede kullarının rızkını kendi üzerine aldığını ve onların rızkına kefil olduğunu ferman buyuruyor. Ben sizin rızkınıza kefilim. Dünyalık maddi rızkınıza kefilim buyuruyor Cenab-ı Hak. Tabi rızık denilince de bunu daha geniş bir manada anlamak lazım. Yalnızca kişinin yiyeceği, içeceği, maddi imkanı değil de daha geniş bir manada değerlendirmek lazım. İnsanın alıp vermiş olduğu nefes kişi için bir rızıktır. Gene bununla birlikte insanın maddi imkanı insan için bir rızıktır. Bununla birlikte yiyeceği, içeceği insan için bir rızıktır. Bunlarla birlikte salih bir evlat aynı zamanda insan için bir rızıktır. Saliha bir eş insan için bir rızıktır. Hoş geçim, kişinin huzurunun olması insan için bir rızıktır. Yani sadece yeme içme olarak rızkı değerlendirmememiz lazım. Cenab-ı Hak bu alanların hepsinde ve daha birçok sayamadığımız alanda rızkımızı taksim etmiş ve o rızık muhakkak bizi bulacak. Muhakkak şu dünya hayatındayken Cenab-ı Hakk'ın takdiri bize ulaşacak. Yeter ki biz rezzak olarak yalnızca onu bilelim, ondan yüz çevirmeyelim ve ona kulluktan geri durmayalım. Ona kulluğa sahi edelim, gayret edelim. Başka bir ayeti kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor. Hani geçti ya, yani rızkı kimisine açar, kimisine daraltır diye. Kimdir o rızkı daralttıkları? Cenab-ı Hak buyuruyor. Bismillah ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka buyuruyor. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Onun geçimini daraltırız buyuruyor Cenab-ı Hak. Mevzunun başında da ifade etmeye çalıştık ya, bu meseleyi sadece maddi sıkışıklık, maddi darlık olarak görmemek lazım. Yani kişi çok zengin olabilir, maddi imkanları çok geniş olabilir, milyoner olabilir, milyarder olabilir. Ama kişinin mesela ailesinde huzuru yok ise, evladından razı değilse, eşinden razı değilse, evine girdiğinde huzuru yok ise bu kişi dar bir geçim içerisindedir diyebiliriz.
Veyahut da kişinin sosyal çevresi çok geniştir. Tanıdığı insanlar, tanıştığı insanlar, sözüm ona arkadaş diyebileceği insanlar, tanışıklıkları yani çok geniş olabilir. Ama kişinin derdini paylaşabileceği, içini dökebileceği, anlaşabileceği bir dostu yoktur. Bu da gene bir noktada dar geçimdir diyebiliriz. Bu ve bunun gibi misalleri çoğaltabiliriz. Ha, bu dar geçimin sebebi olarak Cenab-ı Hak bizlere buyuruyor ki, benim zikrimden yüz çevirirseniz ben size dar geçim kılarım buyuruyor bu dünya hayatını. Rızkınızı kısarım buyuruyor bir manada. Ha, rızkın genişlemesi noktasında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Eğer hakkı ile tevekkül etseydiniz, sabahleyin yuvalarından karınları aç bir şekilde çıkıp akşam yuvalarına karınları tok bir şekilde dönen kuşların, kuşların rızıklandırıldığı gibi Cenab-ı Hak sizi, sizi rızıklandırır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hakkı ile tevekkül etseydiniz. Yani hal böyleyken günümüz Müslümanlarına baktığımızda ne yazık ki istisnalar muhakkak vardır. Rızık konusunda hep bir endişemiz olduğunu görüyoruz. Bu hususta herkes kendi nefis muhasebesini yapabilir. Hep bir açta açıkta kalma endişesi ile dünyaya dört elle sarılıyoruz. Rızkımızı kazanma adına Allah muhafaza buyursun, meşru olmayan yollara başvurabiliyoruz. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın muradına göz yummamız demektir. Bu hususta da gene biraz önce okuduğumuz ayeti kerimenin devamında Cenab-ı Hak buyuruyorlar: ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Bizim zikrimizden kim yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır ve onu biz kıyamet günü ama olarak, kör olarak yaratırız buyuruyor Cenab-ı Hak. O kimse de Cenab-ı Hakk'a der ki: "Kâle Rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira." Ya Rabbi, niye beni ama olarak yarattın? Ben dünyada gören bir kimseydim, görüyordum. Cenab-ı Hak da buyuruyor ki: "Kâle etetke âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsa." Biz sana ayetlerimizi gönderdik ama sen onları unuttun. Bu dünyada da sen unutuldun buyuruyor tabiri caizse Cenab-ı Hak. Sen dünyadayken benim hakkıma, benim hududuma, benim ayetlerime gözlerini yumdun. Öyleyse senin ahirette de göze ihtiyacın yok buyuruyor. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Biz onları bu kıyamet gününde de ama olarak haşrederiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Böyle bir duruma düşmekten Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Ama dedik ya, yani bugün insan dünyaya karşı çok iştahlı. Müslümanlara baktığımızda işte Müslümanların arasında faiz meşrulaşmış. Faizli bankalar ile çalışmaktan, onların kredi kartlarını taşımaktan hiç çekinmiyoruz.
İşte bu hakkın zikrinden yüz çevirdiğimizin bir alameti. Böyle bir Müslümanla karşılaştığımızda diyoruz ki bak arkadaşım, kardeşim, bu senin yaptığın doğru değil. Cenab-ı Hak Müslümana faizi haram kılmış. Buralar ile çalışma. Hiç değilse finans kurumları ile çalış. Şimdi gene toplumumuzun hastalıklarından ya, yani birçok şeyde kendimizi fetva makamı, fetva merci olarak görebiliyoruz. Yani bir kimseye gidip tıp hakkında, bir hastalığın hakkında bir şey sorduğunda sana diyor ki ya git bu işi doktora sor, bu işin erbabına sor. Veyahut da ne bileyim işte fenni ilimlerden bir kimseye gidip matematikle ilgili bir şey sorduğunda sana diyebiliyor ki ya ben bunu bilmiyorum, git bunu bilen bir kimseye sor. Ama mevzu din oldu mu toplumumuzda herkes kendini bir fetva merci olarak görüyor. Kişiye diyorsun ki ya bak bu işin usulü böyle, sen git şuralarla çalışmaya gayret et. Diyor ki ya orası da aynı, burası da aynı. E tamam, hani diyelim ki öyle değil de diyelim ki öyle olduğunu kabul edelim. İkisinin de aynı şekilde olduğunu kabul edelim. E o zaman senin ikisininle de çalışmaman lazım. Yani hem böyle söyleniyor hem de o faizli makamlar ile merciler ile çalışılmaya devam ediyor. Yani tamam, sen bunu söyledikten sonra ikisiyle de çalışma. Biz de sana diyelim ki ya bu adam hakikaten sözünün eri. Bu adam hakikaten muttaki bir adam. Senin hakkında hüsnü zannımız olsun, duamız olsun. Ama işte ne şiş yansın ne kebap, böyle devam ediyoruz. Bu hakkın zikrinden yüz çevirdiğimizin bir misali. Veyahut da işte gene toplumumuza baktığımızda en bilinen örnekler, ilk aklımıza gelenler işte sanal kumar denilen hadise çok yayılmış. Bir veba gibi toplumumuzu sarmış, gençleri sarmış durumda. Bu haramdır. Yani önceden daha teknoloji bu kadar gelişmemişken bu işlerin yapıldığı yerler belliydi. Oraya gitmeye ihtiyaç duyuyordu insan. Ama bugün herkesin bir tuşla ulaşabileceği bir noktaya gelmiş. Toplumumuzu sarmış yani. Gençler bu yüzden borç batağına düşmüşler. Psikolojileri bozulmuş. Haberlerde görüyoruz. Bu borç batağına düşüp işin içinden çıkamadığından intihar eden gençlerimiz var. Bu sebepten dolayı, bu kumar illetinden dolayı, bu vebadan dolayı ailesi, yuvası yıkılma noktasına gelenler var. Şimdi mevzuyu biraz fazla kararttık ama yani şu anda toplumumuz ne yazık ki böyle. Bunlar içinde bulunduğumuz toplumumuzun ne yazık ki gerçekleri. Evlatlarımız, bizim nesillerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz böyle bir tehlike ile, bu tehlikeler ile ne yazık ki karşı karşıya. İşte bunlar birer dar geçimin örneği. Peki bu dar geçimin sebebi ne? Tekrar edelim, ayeti kerimede buyurulduğu üzere Cenab-ı Hak buyuruyor ki benim zikrimden yüz çevirirseniz size dar bir geçim vardır. İşte bunlar hep bu daraltmanın hakikatleri, misalleri yani. Bunun asıl sebebi bizim hakkın zikrinden yüz çevirmiş olmamız.
Kul kimliğimizi, kul oluşumuzu unutmamız. Cenab-ı Hak buyuruyor, ben cinleri ve insanları yalnız bana kul olsunlar diye yarattım buyuruyor. Ha, biz bu kimliğimizi, bizden istenen bu muradı unutursak hata etmiş oluruz. İşte bu dar geçim bize müstahak olur o zaman. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Rızkı farklı sebeplerden bilmemiz ya da zannetmemizde, gene işte biz rızkı tarladan tapandan bilirsek, rızkı biz memuriyetimizden bilirsek, rızkı biz ticaretimizden bilirsek, alıp sattığımızdan, karı oradan bilirsek, rızık konusunda endişeye düşmemiz çok normal. Yani rızkı cebimize giren paradan bilmemiz, Cenab-ı Hakk'ın rezzakiyetini anlamayışımız demektir. Üstadımız Yakup Haşimi Hazretleri bir sohbetlerinde öyle buyuruyorlardı. Bereketli iki lira, bereketsiz iki liradan daha çok buyuruyorlar. Yani Hakk'ın rızası gözetilerek kazanılan bir lira, onun rızası gözetilmeksizin faiz ile, kumar ile, hile hurda ile kazanılan binler liradan daha fazladır. Burada matematik çalışmıyor, burada iman devreye giriyor. Cenab-ı Hakk'ın rezzakiyetine, kulun rızkına kefil oluşuna iman. Ha, tabi bunları söylerken şunu da demiyoruz, yani çalışmayalım, kazanmayalım, işte bu dünya nasibimizin peşinden de koşturmayalım diye. Ama ne diyoruz? Onun ile çalışacağız, onun ile kazanacağız. Cenab-ı Hak ile ve onun ile harcayacağız. Cenab-ı Hak buyuruyor: "Ve la tense nasibeke fid dünya." Dünyadaki nasibini de unutma buyuruyor. Ama biz bu dünyadaki nasibimizi unutmayacağız diye Cenab-ı Hakk'ı ihmal edebiliyoruz. Cenab-ı Hakk'ı unutabiliyoruz ne yazık ki. Büyüklerimiz bu hususta şöyle buyuruyorlar. El kârda olsa da gönül yarda olsun buyuruyorlar. Yani Müslüman tabii ki çalışacak, işleyecek, kazanacak ama el kârda iken gönül her daim yarda olacak. Bu dünyevi meşguliyetler içerisinde biz, bizim gönlümüz her daim Cenab-ı Hak ile meşgul olmak zorunda. Yoksa işte rızkın nereden geldiğini unutursak, Rezzak'ı unutursak bu bizim için bir külfete dönüşebilir. Yani Allah'ı üzerek, Allah'ımızı üzerek elde ettiğimiz kar hakikaten bir kar mıdır? Bir Müslüman için böyle bir şey düşünülemez bile. Allah'ın rızasının dışına çıkılarak elde edilmeye çalışan kar hakikaten bir kar mıdır? Hazreti Cabir radıyallahu anh hazretleri anlatıyorlar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir cuma günü hutbede cuma hutbesini irad ediyorlar. O dönemde böyle Mekke'nin sıkışık dönemleri, kuraklık iyice sıkıştırmış. Uzun süredir Mekke'ye, Mekke-i Mükerreme'ye yeni bir kervan gelmemiş, dışarıdan yeni malzemeler gelmemiş. Böyle bir manzara var. Efendimiz bir cuma günü cuma vaazı irad ediyorlar. Dışarıdan, şehrin dışından gelen kervanın çan sesleri duyuluyor. O develerin boynundaki çanların sesleri duyulmaya başlıyor.
Orada Efendimiz'i dinleyen ashab efendilerimizden o çan seslerini duyanlardan birer ikişer o kervana Efendimizin huzurundan kalkıp geçmeye başlıyorlar. Oraya gidiyorlar ki kervanı şehrin dışında yakalayalım ki ihtiyaçlarımızı temin edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle oluyor ki üç beş kişi onun huzurunda kalıyor. Efendimiz o hutbede ayakta kalıyor, mahcup oluyorlar, mahzun oluyorlar. Bu niye oluyor? Bir rızık endişesiyle yani. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerine emir buyuruyorlar. Yeni bir ezan okunuyor. O ezanı işiten ashab efendilerimiz kendilerine geliyorlar. Yaptıklarını anlıyorlar ve gerisin geri hızlı bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyorlar. Bu hadisenin akabinde Cenab-ı Hak şu ayeti kerimeyi inzal buyuruyor. Mealen buyuruyorlar ki onlar bir ticaret yahut bir oyun, bir eğlence gördükleri zaman ona yönelip dağıldılar, seni ayakta bıraktılar. De ki Allah nezdindeki, Allah'ın katındaki müminler için eğlenceden de ticaretten de daha hayırlıdır. Hayırlı olan Allah'ın indinde olandır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır buyuruyor ayeti kerimede Cenab-ı Hak. Yani bu hadiseye o kadar mahzun oluyor Efendimiz. Cenab-ı Hak üzülüyor burada yani. Efendimiz üzülüyor, Cenab-ı Hak üzülüyor. E peki şimdi buradan edilen kâra biz bir kâr diyebilir miyiz? Şimdi bu kıssaları hep kendi hayatımıza kıyas edelim, kendi hayatımızda değerlendirelim. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize hitap ettiğini biliyoruz. O bize hitap ederken, o bize bakarken, o bizi izlerken, işte pazartesi ve perşembe günleri ümmetimin hali bana vasıtasız, aracısız bir şekilde arz olunur buyuruyor Efendimiz. Düşünelim ki Efendimiz bizi izlerken, bizim onun o bize olan bakışını, bizimle olan ilgisini, alakasını düşünmeden şu dünyanın peşinden koşuşumuzu bir düşünelim. Bunu buraya kıyas edelim. Herkes kendi muhasebesini bu hususta yapabilir inşallah. Yani çok acayiptir ki şu bırakıp gideceğimiz fani dünyada rızık endişesiyle koşuşturuyoruz. Maddi rızkımızın peşinden koşuştur, koşuşturmayalım demiyoruz. Gene ifade ettik. Dünyadaki nasibini unutma buyuruyor Cenab-ı Hak. Maddi rızkımız için koşuşturuyoruz. Bunların hepsini ama bir gün bırakıp gideceğiz. Niye koşuşturuyoruz? Bir endişemiz var çünkü. Halbuki büyükler buyuruyorlar ki <clears throat> gök bakır olsa, yeryüzü demir olsa ben Cenab-ı Hakk'ın bana rızkımı ulaştıracağından tereddüt etmem. Bu hususta bir şüpheye düşmem. Yani bir damla su dahi yere düşmese, yerden bir baş ot dahi bitmese biz şüpheye düşmeyiz ki ya acaba Cenab-ı Hak bizim rızkımızı nereden ulaştıracak? Muhakkak ki ulaştıracak. Ki bu hususta gene Üstadımız Yakup Haşimi Hazretleri şu kıssayı naklederlerdi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Kureyşlilerin kervanlarını izlemeleri, takip etmeleri için Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh hazretlerinin komutasında üç yüz kişilik bir orduyu sefere gönderiyor. O kervanı takip etmesi için, ama yanlarında da çok fazla bir erzak yok. Elde imkan kısıtlı. Birkaç çuval hurma verebiliyor. Neyse sefere çıkıyorlar. O ordu komutanı Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh hazretleri her gün birer hurma veriyor hepsine. İstikakları o kadar, bir hurma. E bir yere geliyorlar, öyle oluyor ki o hurmalar da bitiyor, artık ağaçların yapraklarını suda ıslatıp yemeye başlıyorlar. Bir sahilin kıyısına geldiklerinde ileride kum tepesi gibi bir şey görüyorlar. Yanına yaklaştıklarında bakıyorlar ki onların amber balığı dediği, bizim balina olarak bildiğimiz bir balık karaya vurmuş. Hatta öyle ifade ediliyor ki onun kaburga kemiklerini diktiğimizde en iri deve, içlerindeki en iri deve o kemiğin içerisinden hiç eğilmeden geçebiliyor. O kadar büyük bir balık. Onun etinden istifade ediyorlar, yağından istifade ediyorlar. Cenab-ı Hak onların rızıklarını bir şekilde gönderiyor. Onlar hiçbir şekilde şüpheye düşmemişler. Hadis-i şerifte de mevzumuzun başında ifade etmeye çalıştık ya, hakkı ile Cenab-ı Hakk'a tevekkül etseniz buyuruyor Efendimiz. Allah kuşların rızkını sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşların rızık, rızıklandırılması gibi sizi rızıklandırır buyuruyor. E şimdi hal böyleyken bizim bu kadar koşuşturmamız, bu kadar tereddütümüz niye? Bunların muhasebesinin hep yapılması lazım. Dedik ya, rızkı, maddi rızkımız için bu kadar endişe ediyoruz. Ama ebedi alemde bize lazım olacak, bizimle birlikte gelecek rızkı manevimiz için hiç gayret ediyor muyuz? Aç kalmaktan, mahrum olmaktan, işte çoluk çocuğumuzun açta açıkta kalmasından endişe ediyoruz. Ama gene onların ahlakından, onların İslam'ı anlayışlarından, yaşayışlarından endişe duyuyor muyuz? Rızk, onların da rızkı manevisi adına bir endişe güdebiliyor muyuz kendi içimizde? Bunların hep muhasebesinin yapılması lazım. Gene buyurmuşlar. Sanma ey hace senden zer üsim isterler, yevme la yenfe'uda kalbi selim isterler buyruluyor. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığımızda bizden altın gümüş istemeyecekler. O hiçbir şeyin faide vermeyeceği gün kişiden kalbi selim isterler. Cenab-ı Hak kendisiyle lebalep dolu, kendi rızasını arzulayan, kendi muhabbetini iştiyaklayan bir kalp, kalp ister o gün. Her sabah biz kalktığımızda sorumluluğumuzu unutmadan, çalışma sorumluluğumuzu unutmadan evden çıkabiliyoruz. İlk kalktığımızda aklımıza gelen işimize yetişmemiz gerektiği oluyor.
Halbuki ilk kalktığımızda bugün Allah'ımı nasıl memnun edebilirim, ona daha iyi kulluk nasıl yapabilirim diye düşünmemiz lazım. Bir Müslümanın gözünü ilk açtığında da, gözünü gece yumarken de aklında olması gereken düşünce, kalbinde olması gereken düşünce bu. Asıl rızkın iman selameti olduğunu unutmamamız lazım. Müslüman bir beldede halk edilmişiz, Müslüman bir toplum içerisinde halk edilmişiz, Müslüman bir aile içerisinde yaratılmışız. Cenab-ı Hak bizleri kendisine muhatap olarak halk etmiş. Bundan daha büyük, bundan daha yüce bir rızık tabii ki olamaz. Ha, öyleyse bizlere düşen bu rızkı manevinin kıymetini bilmek hususunda gayret etmektir. Aksi takdirde Cenab-ı Hakk'ın bu nimetine, bu ikramına, bizi muhatap alışına nankörlük etmiş oluruz. Hakk'ın bizde olan muradının önüne geçmiş oluruz. Kendi maddi rızık endişemizin peşine düşersek, onu Hakk'ın önüne geçirirsek, yani Cenab-ı Hakk'ın insan ile, bizim ile yapmayı murad ettiği şeyin önüne geçmiş oluruz ki asıl günah da budur. Cenab-ı Hak böyle bir duruma düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Ümmet-i Muhammed'e helal, kolay, bol kazançlar, bol rızıklar ile merzuk eylesin. Hakkı hak bilip tabi olabilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin.